Şimdi de başka rezaletten bahsedeceğiz. Eskişehir'de A K P Beylikova İlçe Başkanı Hasan Özılgın e, kontrol noktasında jandarma tarafından G B T kontrolü nedeniyle durduruldu. Hepimizin başına gelebileceği gibi ve A K P'li başkan bekletildiğini savundu. Ardından da jandarma personeline hakaretler yağdırdı.
Tamam, kimlikleri alalım.
Göre bekledim. Lan oğlum Allah'ını seversen var ya, yemin ediyorum pislikten başka bir şey değilsin bak sen.
Yolda seyir halindeyken durduruldu. Jandarmaya hakaret yağdırdı.
Sen burada nöbet tutuyorsan o tablet senin elinde olacak kardeşim.
Benim elimde beyefendi.
Elinde olacak, o elinde.
Tabletim elimde. Diğer arkadaşımda.
Milleti bekletmeyeceksin burada. Tamam mı? İnsanlara terörist muamelesi yapmayacaksın.
Ki kimseye terörist muamelesi yapmıyor.
Beylikova'nın içinde o kadar hapçı topçu var, onlara göz yummayacaksın, tamam mı?
Biz
Görüntüler Eskişehir'den. A K P Eskişehir Beylikova İlçe Başkanı Hasan Özılgın'ın kullandığı aracı jandarma ekipleri tarafından kimlik ve G B T kontrolü gerekçesiyle durduruldu. Özılgın bekletildiğini savundu.
İşini yapacaksın da senin yaptığın terbiyesizlik yok.
Ben